Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine çok çılgın efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün tabii ki Roblox özel bölümüyle bugün Squid Game oynayacağız arkadaşlar. Squid Game oyunda arkadaşlar biliyorsunuz biz şu an masumlarız. Sonra ağaçta böyle saklambaç gibi yumuyor ağaca, o Squid Game arkadaşlar. Şu anda bekliyoruz. Oyunumuzun başlamasına 0 saniye başlıyoruz. Evet. Ne diyor? Pulse. Deneyeyim. Şu an bakın. Bugün arkadaşlar Squid Game oynayacağız. Squid Game'de eğer umarım player gelir. Evet, player. Hangisine basıyoruz? Bu. Yok, sağ ol. Evet. Squid Game'e hoş geldiniz diyor. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bu benim. Başlangıç çizgisi. Lan dur lan. Durmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar hediye olarak size Roblox efsane çıktısı alacağım. Güzel, görmüyor. Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü diyorlar. Bak burada ölen ne var arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Squid Game dünyasına hoş geldiniz diyor. Evet. Şu an elimde sopa var. Alıyor muyuz? O tak.
Sürenin başlamasına çok az kaldı. Birazdan Squid Game oyunumuzu başlayacağız. İkinci tur olarak. Arkadaşlar geçen gün Yunus Yusuf oyununda, yani Baba Merhaba oyununda Roblox'ta Squid Game oynamışlar. Ben de ona selam gönderiyorum. Onu çok seviyorum arkadaşlar. Onu ben atacağım. Evet, dal maalesef kalmadı. Neyse. Şu an oyunumuza başlamamız için 64 saniyemiz var. Neyse ben aşağı atlayacağım. Evet. Buradan çıkamam biliyorsunuz. Sekerek atarım, zıplayarak. Son 40 saniye. Bak. Gel beni kaçı diyor. Bir bak. Aşağı kaçtı. Bak hala. Hasan seni gebertmezsem adım Eymen değil. Arkadaşlar burada T in Baby Yellow çok yakında arkadaşlar. T in Baby Yellow. Korkunç bir bebek oyunu. Geçen gün Türk Pro oynamış. Onu da benden selam gönderiyorum. Çok yakında oynayacağız arkadaşlar ve son 9 saniye. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, başla. Evet başlıyoruz. Şimdi hemen aşağı ineceğim. Oyunumuza başlayacağız. Ne diyor? Evet, oyunumuza başlıyoruz. Doğru. Bu kadar ilerlediğinde dinlenme vakti. Oo, dinlenme vakti. Benim yatağım nerede acaba? Ha burası mı olur? Yat bakayım. Ya yatılmıyor. İyi geceler tatlı rüyalar diyor. İyi de hangisi yatılıyor? Bak. Bakın şuradakiler orada bekliyor yatmak için. Ben şu tarafta yatacağım. Çık. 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 Tamam. Ben şimdi onun gözünü yaratacağım. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Ne oldu lan? Ananı satayım. Niye alarm çalıyor? Arkadaşlar sanırım geri sayım başladı. Oyuna başlayacağız. Şu anda neler oluyor? Uyku vakti demek istedi galiba. Dur ben seni geberteceğim. Gel. Neredesin? Ben.
Nerede o şerefsiz? Vurarsam. Bakayım saniye. Oo, 46 saniye kaldı. Burada nerede olurum? Çık. Bak hala beni vuruyor. Yürü git lan. Nasıl? Neredeyim? Revive. Yeniden doğma mı? Saniyeyi bekleyeceğiz. Umarım bir şey olmam. Nasıl beni gebertti hiç anlamıyorum. Evet, gittim. Evet, başlıyoruz. Ben hangisi olacağım? Run. Random. O benim. Bakın, eğer beni gebertirseniz sizin beyninizi suyunuzu akıtırım. Sizin beyninizi suyunuzu akıtırım ona göre. Ne diyorsun lan sen? Tövbe estağfurullah. Ay kusura bakmayın arkadaşlar. Sadece konuşanlara dedim. Bakın. Eğer beni gebertmezse işte o zaman yeniden doğmanın imkanı yok. Ben şu an kalabalık bir yerdeyim. Oyuna başlayacağız galiba. Son 36 saniye. Squid Game arkadaşlar, bu dublaj Türkçe. Yani Türkçe İngilizce olarak dönüşülüyor. Kodlar diyor. Neyse. Son 20 saniye. 19. Evet. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Başlıyoruz. Arkadaşlar hepimize başarılar diliyorum. Umarım inşallah gebermem diye düşünüyorum. Çünkü o beni gebertirlerse beyninin suyunu akıtacağım arkadaşlar. Neyse. Süre bitti galiba. Oyun ne zaman başlayacak? Evet, oyunumuza başlıyoruz. Bu kez player olacağım. Ya da good. Heh, player demiştim. Evet. Hemen Squid Game ağacına gideceğiz. Gizlice. Kırmızı ışık durduğunda duracağım arkadaşlar. Sanki Ebe Tura 1 2 3 oyunundaki gibi arkadaşlar. Başlayalım. Evet. İn. Başlıyor. Evet.
Dur burada. Tamam durduk. <gasps> Öldüm. Allah belamı versin. Öldüm lan. Ah, hala diyorsun. Arkadaşlar. Ben tek başımdayım. Arkadaşlar kendim öldüm. Burada da ölenler var. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Neyse. Bekliyoruz arkadaşlar. Hadi la.
Ben kandırmıyorum. Pazarlama yapıyorum. Bakalım hangisi.
O neydi lan? Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldüm. Öldüm evet, ben de ölmüştüm. Böylelikle süre bitti ve bir sonraki oyunda canlanacağım arkadaşlar. Oh be. Hoş geldiniz demiş. Hoş bulduk kardeşim. Evet. Sonunda bir sonraki oyunda canlandım. Canlandım. Evet, saniye başladı. Son 95 saniye kaldı. Burası benim yerim. Buradan çıkarsam. Çıktım. Çıktım. Buraya çıkma. Çıkma. Neyse baştan. Ben niye öldüren? Hı? Ben sana göstereceğim şimdi. Dur bakayım. Kafana kırarım seni. Kafanı gözünü kırar. Çık. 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 Ah çıktım. Kolay atlamadan dolayı arkadaşlar. Evet. Bekliyoruz.
Sırada ne yapayım? Aa, burası. Atla. Oy. Bir de burası kaldı. Atlamak kolaymış. Üstüne çık. Sonra burayı da atla. Üstüne atlıyorum arkadaşlar. Evet. Buradan merdiven çıkarım. Çık. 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 Kolay gelsin. Çık. Tamam. Aa, çık. Tamam. Çık. Çık. Yavaş. Yavaş. Evet. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Şu an evet. 187 saniye kaldı. Süre başladı. İnşallah beni öldürmezlerse. Bakın, iyi geceler tatlı rüyalar dedikten sonra alarm çalıyor arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Heh, ben size demiştim. Ben size ne dedim arkadaşlar? Burada ben varım arkadaşlar, korkmayın. Son 90 saniye kaldı. Şu anda göremiyorum. O kadar çok karanlık var ki. Aa, eti puf kafalı. Yok yok, o değil. Neydi ya? Neyse. Evet. Arkadaşlar bekliyoruz. Hadi lan. Ha. Hay ben senin. Oy. Son 52. Gebertme beni. Eti puf kafalı. Eti. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Vurarım seni. Senin ağzın yüzünü dağıtırım çocuk. Kalk. Neyse. Arkadaşlar burada videonun sonuna geldik. Umarım özel bölümümüzü beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.